Evet, diyarbakır Barosu dönemin başkanı e, Tahir Elçi e, davasında iddianame hazırlandı. beş yıl sonra tamamlanan bir iddianameden söz ediyoruz. Bu iddianameyi değerlendireceğiz şimdi. Hattımızda Diyarbakır Barosu Başkanı Avukat Cihan Aydın var. Cihan Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, beş yıl sonra tamamlanan bir iddianame. E, baktığımız zaman polislerin kuvvetli suç şüphesi altında oldukları belirtiliyor. E, ve çıkan mermilerden birinin de e, elçiye isabet etmiş olabileceği belirtiliyor. E, sanık üç polis için de altı yıla kadar e, hapis cezası istenmiş. Nasıl değerlendiriyorsunuz iddianameyi?
İddianame tam bir hayal kırıklığı. Yani dört yıl, dört buçuk yıla yakın bir süredir devam eden bir soruşturma ee, ve e, soruşturma sonucunda bir iddianame hazırlandı ama maalesef e, hukuken e, beklediğimiz düzeyde bir iddianame değil, ayrıca hukuken yanlışlarla, hatalarla dolu bir iddianame.
Ne gibi hatalar var?
Ee, şöyle, e, şimdi hem e, biliyorsunuz üç polis memuru hakkında hem de e, örgüt mensubu olduğu söylenen Uğur e, Yakışır hakkında e, Tahir Elçi'yi öldürmekten e, dava açılmış. Yani burada bir terslik var. Bu, bu bir kurşun Tahir Elçi'nin e, başına isabet eden ve ölümüne sebep olan bir kurşun var. Bu kurşunun e, bir kişi tarafından atılı, atılıyor olması lazım. Yani bu ya polis memurlarıdır ya da eğer iddiaya göre, iddianameye göre düşünülürse ya da e, oradan e, koşarak geçen örgüt mensubuna ait olması lazım. Ama bunun göz ardı edilerek hem polis memurlarının hem de e, örgüt mensubunun e, fail olarak gösterilmiş olması bir hukuki hata. Yani bu e, net, bariz bir hukuki hata. E, İkinci olarak da gerek bizim hazırlamış olduğumuz İngiltere, e, Londra Üniversitesi'nden hazırlatmış olduğumuz raporda e, ki bu bilimsel verilerle hazırlanan bir rapor, e, gerekse de görüntüler incelendiğinde e, örgüt mensubunun e, ateş ettiği anlarda Tahir Elçi daha ayakta kameralarda gözüküyor ve e, o raporda da çok net vurgulandığı üzere e, bu e, Tahir Elçi'nin ölümüne sebep olan kurşun üç polis memurundan biri tarafından e, ateşlenen silah sonucu gerçekleşiyor. Ancak buna rağmen örgüt mensubunun da bu dosyaya fail olarak dahil edilmesi ikinci bir hukuki hata. Yani bunlar aslında birbirinden bağımsız iki dava olması gerekiyordu. Bir, orada iki polisin e, yaşamını yitirmesi, birinin yaralanmasıyla sonuçlanan birinci olay ki bu e, evet yani kısmen Tahir Elçi'nin ölümüyle bağlantılı ama sonuç olarak e, Bütünlüklü olarak baktığımızda e, bu kişilerin Tahir Elçi'nin ölümüne yönelik herhangi bir e, doğrudan fiilleri olmadığı e, görüntü kayıtlarından ve bizim hazırlatmış olduğumuz rapordan çok net bir biçimde anlaşılıyor. Dolayısıyla e, hani tabir caizse at izi it izine karışmış durumda. E, hiç e, alakası olmayan e, başka bir olay, yani iki polis memurunun e, yaşamını yitirmesi ve birinin yaralanması meselesiyle Tahir Elçi'nin ölümüne yol açan olay ve mesele birbirleriyle bağlantılandırılmaya çalışılıyor. Bu işi içinden çıkılmaz hale getirmeye yönelik bir e, taktik diye düşünüyorum. Yani ama kötü hazırlanan bir taktik. E, e, çünkü e, bunu birkaç kez ısrarla söylüyorum. E, ilk olay diğerinden bağımsız. Tahir Elçi ayakta görüldüğü zaman da örgüt mensuplarının elinde ya silah yok ya da silahlar e, e, ateş edilmeyecek şekilde tutulmuş durumda. E, bu çok net bir şekilde görüntülerde de, görüntülerden de anlaşılıyor. Dolayısıyla bu bir e, aklanma iddianamesi olarak değerlendirmek mümkün. E, tam olarak gerçeği, o gün orada ne olan olan gerçeği ortaya çıkarmaktan ziyade işte e, sorumluluğu e, mahkemeye atmak, e, sorumluluktan kurtulmak, işte davayı açtık diye belki de kamuoyuna bir mesajdan öte bir anlam taşımıyor bu iddianame.
Peki bu işte kurşunun kimin silahından çıktığı adli tıp raporlarıyla vesaire teknik olarak zaten kanıtlanması mümkün değil mi?
Şimdi Tahir Elçi'nin ölümüne sebep olan mermi çekirdeği biliyorsunuz bulunamadı. Daha doğrusu bulunmadı. Yani bu da orada zaten e, ihmaller zinciri oradan başladı. İlk soruşturma e, aşamasına başladı. E, olay yerinde Mart, on yedi Mart e, da yani olaydan neredeyse dört ay sonra ancak keşif yapılabildi ve keşif yapıldığında zaten olay mahalli tümüyle bozulmuştu. Artık o delile, o çekirdeğe ulaşma ihtimali de yoktu. Çekirdeğe ulaşamadığınız zaman o e, silahın e, kimin, hangi polis memurunun ya da kimin silahından çıktığını, o kurşunun, merminin, onu tespit etmek de elbette güç. E, bu, bunun farkındayız. Ama e, şu da bir gerçek. E, e, yani oradaki atış açısına sahip olan kişiler, Tahir Elçi'nin ölümüne sebep olan kurşunu atan ve bu, bu konuda atış açısına sahip olan kişiler oradaki bulunan üç polis memurundan birisi. Bu soruşturma başından beri zaten e, safsaklandığı ve doğru yürütülmediği için bugün karşılaştığımız e, durumda tam olarak bu. Yani hukuksuz bir soruşturma süreci, eksik yürütülen bir soruşturma süreci üzerine bina edilen e, maalesef e, Kovuşturma süreci de maalesef e, maddi gerçekleri, o gün orada ne olduğunu e, bulma konusunda e, işleri oldukça güçleştirecek. Bunun da farkındayız.
Evet. E, peki bu açıdan şimdi iki dava ayrılmalıydı diyorsunuz. Birbirinden bağımsız iki dava olmalıydı e, ve eksik yürütülen bir soruşturma süreci var. Zaten işte çekirdeğe ulaşılamamasından başlayan ve devam eden. E, şimdi iddianame hazırlandı. E, bu süreç şimdi nasıl devam edecek hukuki olarak?
Şimdi iddianame mahkemeye sunulmuş durumda. Mahkemenin on beş günlük iddianameyi değerlendirme süre, süresi var. Yasal olarak mahkemeye on beş günlük süre tanınmış durumda. Mahkemenin önünde iki seçenek var. Ya bu iddianamenin e, yanlış düzenlendiğini, eksik olduğunu belirtip savcılığa tekrar iade eder, e, eksiklikleri de belirtme, belirtme koşuluyla, ya da iddianameyi kabul edip e, ileride bir duruşma günü tespit et, etmek. Yani mahkemenin şu anda önündeki iki seçenek bu.
Evet. E, peki Cihan Aydın, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, e, Diyarbakır Barosu e, eski başkanı Tahir Elçi davası iddianame beş yıl sonra tamamlandı. E, hazırlanan iddianameyi değerlendirdik. E, Cihan Aydın, e, Diyarbakır Barosu'nun şu andaki başkanı, e, davayı değerlendirdi. Bir kere en başta e, birbirinden bağımsız iki ayrı dava konusu vardı. Bu iki dava ayrılmalıydı, e, ayrılmadı dedi. Diğer taraftan e, işte mermi çekirdeğinin bulunamamış olması zaten dava sürecinin en başından itibaren eksik yürütülmesine sebep oldu. Eksik yürütüle bir kovuşturma süreci oldu dedi. Dava bu şekilde devam ediyor. Süreci biz de takip etmeye devam edeceğiz. Bağlantımızla birlikte yayınımız sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyelim.